Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft serimize başlayacağız. İlk Minecraft videomuz. İlk videomuzda oturulan koltuk yapacağız. Onu tanıtmak istedim. Şöyle. Şuralara koyalım. Ondan sonra lazım olanları zaten görüyorsunuz. Sonra şu arkasına iki tane. Ondan sonra hızlı ray. Bir tane de şuraya hop. Bunu da buraya koyacağız. Tamam böyle. Evet. Ondan sonra bunları kırabiliriz. Evet. Evet dediğimizde gördüğünüz gibi oturuyoruz. Evet, göstereyim oturabildiğimizi. Bunlar benim skinim Alex mi? Gördüğünüz gibi oturuyor arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.